Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Yepyeni bir hileciler yarışıyor videosuyla daha karşınızdayım. Bugün efsane hileleri izleyeceğiz, inceleyeceğiz ama öncesinde çok güzel bir haberim var. PUBG Mobile mükemmel tatlış bir yenilik getirmiş. Zaten bu ara farkındasınızdır, oyunda bayağı hileler azaldı. Yani tabii ki var ama bayağı bayağı azalmıştı. Şimdi bunun önüne geçecek güzel bir şey getirmişler. Bunu sizlerle paylaşmak isterim. Biliyorsunuzdur 23 Nisan videosunda hilecileri kendim izleyip kendim banlamıştım. Bunu artık siz de yapabiliyorsunuz. Bak yukarıda, bu arada sakallarım çok kötü farkındayım. O yüzden mecburen böyle tam ekran bir giriş yapamadım. Küçük bir ekranda giriş yaptım. Suratım ne kadar az gözükürse o kadar iyidir. Neyse, tam ekranda tam ekran diyorum. Oyunun ekranında yukarıda ban diye bir tane tuş var. Gördün mü? Ban çiki ban. Tava gelmiş. Tavayla ağzına vurma gelmiş. Bana basıyorsunuz. Burada bir tane ekran açılıyor. Şimdi emülatörde çok güzel görüntü alamıyoruz. Böyle olayları tam gösteremiyorum ama mobil cihazlarda yapabiliyorsunuz bunu. Ben mantığını çok küçük bir anlatayım. Siz de hileleri izleyip bu hiledir, bu zındıktır, bu şerefsizdir deyip siz de hilelere banlatabiliyorsunuz. Bu sayfaya geldiğinizde direktman video incelemesine basıyorsunuz ki ben emülatörde basamıyorum ama siz basabiliyorsunuz. Oradan başvuruyorsunuz. Eğer daha önce böyle bir sıkıntı çıkartmadıysanız, böyle ciddi bir rapor almadıysanız, banlanmadıysanız vesaire size de bu imkanı veriyor. Siz de buradan gelip hileleri izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra bu adamda duvardan izleme var bilmem ne diye oylama yapıyorsunuz. Toplamda herkes oyluyor. En sonunda hileleri banlıyorsunuz. Haberiniz olsun, bu güzel haber. Şimdi asıl mevzumuza gelelim. Bugünün konusuna gelelim. Hileciler avı. Yani yine bir hileciler yarışıyor programıyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu bana Kadir Dede GP hazırladı. Onun kanalı linkini de açıklamalara bırakıyorum. Kadir'im de efsane bir video hazırlamış. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar onun da kanalında var zaten. Hadi başlayalım. Bakalım bugünün uçanı kaçanı kimmiş? Bakalım kimler bugün ellere gelmiş. Şimdi daha önce hiç görmediğim hileler varmış burada. Ki oğlum çocuklar daha oyunun başladığını anlamadı lan. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Abi bak, daha önce çok iyi hileleri izlemiştik. Çok iyilerini görmüştük ama bu kadarını... O bak, bu da aynısından. Abi bu hilenin adı ne? Bak ben bu... Speed mi bu? Speed mi açtı? Oha, speed açmış. Oğlum adam çıldırdı. Lan geçmişte bir sıkıntı mı yaşadınız çocuklarla? Bu ne öfke, bu ne sinir? Adam elektrik süpürgesi gibi çeke çeke elliyor ya. Bak bu hile kötü. Bu hileyi beğenmedim ben. Bu ekran çok kalabalık. Öbürkü daha böyle naifti. Bunda çöp adamlar falan.
Bir şey diyemedim. Oh! <laughs> Çok tatlıydı lan. Oğlum bu hileyi özlemişim. Eskiden lobilerde millet uçuyordu böyle. Aa diyorduk bu şerefsiz. Aa bu diyorduk namussuz. Aha diyorduk bu zındı. Sana demedim. Bu böyle şöyle vesaire. Ne oğlum kim bana ne oluyor? Öyle vesaire diyorduk, anlıyorduk kimin hile olduğunu. Ona göre maça girmiyorduk veya eğleniyorduk. Bunu bulacağız biz diyorduk. Şimdi kim hile kim değil anlaşılmıyor ki arkadaş. Eskiden bir adabı vardı bu işin. Oh! Abi bugüne kadar gördüğünüz bütün hileleri unutun. Çünkü ben unutmak istiyorum. Ama bu benim hayatımda gördüğüm en acayip şey. Bak şimdi gelsin ona. Abi adamın kola bak. Oğlum adama bak. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum böyle bir hileyi daha önce hiç görmedim. Vallahi artık hilenin de bir şekli var yani ya. Gerçekten hilenin de bir adabı varmış harbiden. Bunlar araya sıkıştırılmış güzel vuruşlar herhalde. Ben buna güzel vuruş demem. Rakip kötüydü ama çocuğun refleksi iyiydi. Dikkatliydi yani çocuk. Araya Kadir'im 2-3 tane TikTok sıkıştırmış. Onlar da çıtır çerezlik böyle atıştırmalık. Bu neydi? Aa bak bu çok güzel. Bunu deneyecektim ben. Abi bu çok iyi taktik. Ya bu hangi karakterde oluyordu? Onu yorumlara yazsanız unuttum. Bak bu karakteri ben de alıp rakiplere böyle troll yapmamı istiyorsanız bu videoya sağlam bir like istiyorum. Bu arada kanala hala abone değilseniz bir abone yapıştırırsanız çok sevinirim. Ben de 2 milyon şerefine sizler sayesinde ulaşmak istiyorum. Bana 2 milyona destek olursanız çok sevinirim. Daha bir tık yolumuz var ama sizler sayesinde olabiliriz. Bir de bu videoya sağlam bir like istiyorum. Yara bandı niye?
يا
Ha bu videoyu izleyenler senin orana burana söyleyecek çıkan... Tamam ha, kanlardan dolayı yara bandı. Anladım.
مشكلة ما لقينا.
Bak bak bak, vurabildiğinde yeşil oluyor, gördün mü?
اي والله عنهم.
Ne? Ne?
مشكلة ما لقينا.
M24'lü arabaya tek mi attı o?
عنهم. اي والله عنهم.
Bak şimdi.
Nasıl gülüyor şerefsizlere bak. Oğlum bu nasıl hile? Köprü yok ya ortada. Sekmeme. Acayip bir şey bu çubuklar. Adamı görme. Ve küfür yeme hilesi. Tamam, güzel hile. Bu hileyi beğendim ben. Ama bunlar şey beyaz. İnsanın gözünü alıyor. Bir de köprü yok bunda. Bunu anlamadım. Var galiba. Ama bir sık... Aha! Aa, bu baştaki Şerafettin'in devamı. Bir de şuraya gülme efekti koyuyorlar ya, kendimi kesisim geliyor. Odama cennet oldu burası ya. Vallahi adama cennet oldu. Bunun üstesinden Ersin'le beni koy bunların karşısına. Bunun üstesinden biz geliriz kardeşim. Bizi biliyorsunuz canlı yayınlarda az hile vurmadık. Ersin'le beni koy bunların karşısına, biz tokatlarız bunları. Bir ayağımız yere değmesi lazım ama. Kardeş bunlar beni etkilemiyor. Artık ben böyle egzantrik bir şey istiyorum. Adam silahı orasından çıkarsın, burasına soksun, orada tarasın, bir şey yapsın. Hani bunu bütün hileler yapıyor. Bak bu ilginç bir şey mesela. Dürbün ilginç. Bak bunu bir tık daha beğendim. Arabadan atlayıp ölüyordum. Aa bak devamı.
ਕਾਕਾ, ਨਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣਾ ਹੈ।
Adamın ismi gözüküyor oğlum.
Rabri, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਕਾਕਾ।
Oğlum annesinin kızlık soyadının son üç harfi geldi. İşte bunlara her like bir tokat arkadaşlar. Bir like at bunlara, bir tokat at böyle. Bir like, her like bir tokat. Vur. Vur ya. Şuradaki mesela Hüseyin sen olabilirdin. Oradaki Mahmut sen olabilirdin belki bak. Escobar olabilirdin. Paraları saçıyor. Bunlardan biri olabilirdik abi biz de. Ki olmuşuzdur İlla. Bu zamana kadar kaç kere hileye öldün? Sen evet. Ben en az bir 150 kere ölmüşümdür sen. Benden fazla mıdır? Oğlum duvar arkası falan vuruyor. Bak bunun hilesi kaliteli. Arabalar şekilli gözüküyor. Sıfır sekme. Hedefe kilitleniyor ve sıfır sekme. Bak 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 bak. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz.
Benim bir aklım gitti orada. Aa! Dışarıdan görüyor adam. Bu da hile. Bu da hile. Ama bu Free Fire mıydı? Neydi? Öyle bir oyun vardı. Ona benzemiş ha. Ama bu çok işe yarar lan. Bu hile olmasa çok işe yarar ha. Hey maşallah. Hüseyin Bolt musun be mübarek? Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Vallahi artık yani işin gitgide her seferine bak, farkında mısın? Sürekli farklı bir hile çıkıyor. Hepsi birbirinden farklı bak. Bu ne kalabalık poçinki. Ekmek mi dağıtıyorlar burada ya? Anne ekmek varmış burada. Bu ne böyle?
همداسې ښه یم ارماني مې یوسه، همداسې ښه یم ارماني مې یوسه، مرګه راځه پاتې ځواني مې یوسه.
Bir şey değil mi bu güzel? Hadi çok güzeldi bu.
Before we go?
Bak yeni bir hile.
Sawadee ka. Happy now?
Oğlum bu kadar çok ayakkabı markası yok. Bu kadar hile markası nereden buldunuz ya? Ha şöyle böyle sevimli şeyler gösteriyor. Merve Bella mı? Merve Bella. Ay pardon, özür dilerim. Bak gördün mü? Bir şey geldiğinde üstüne bomba bomba geldi, move diye ilerle diye yazı çıkıyor. Uyarı veriyor oyun. Bak senin canın gidecek ölme diye. Oha. İsimleri de kapatmışlar şerefsizler. Ne oldu, isminizi de koysanız da şuraya bir anlatayım size. Yazıklar olsun ya. Bak bu oğlum ben buradan telif yerim ha. Şunun bir sesini kapayım. Otomatik kilitleniyor ve video hızlandırılmış. Tamam, bu kadar hızlı da oyun oynanmaz çünkü. Video hızlandırılmış. Bu hızla oynayabiliyorsa adam hilesine helal olsun diyeceğim de yok. Böyle bir bu kadar hızlı hareket edemezler. Şarkı bitti mi lan? Telif yemeyelim. Ha bitmiş. Fıtı fıtı diye ses geliyor. Kardeşim tebrik ederim. Mükemmel hile. Bak hilelerin en zayıf noktası bina içleri. Bina içinde iki kişi yan yana bekleyin. O size illaki delirip rushlayacak. Rushladı ona diye tarayacaksınız abi. Bak ne kadar öldürmeye yaklaştılar gördün mü? Canına bak adamın.
In the house and stay with
Kazanabilirsiniz. Hileciler red zone'a mı ölüyor?
who knows?
Ya hileciler ölünce o kadar mutlu oluyorum ki. Gerçekten çıldırasım geliyor. Bak telif. Bak telifi ben hissettim. Ben telifin uzaktan kokusunu alırım. Az bir ileri alalım. Bak o demek ki şekilli çocuklar. Tabancayla 28 kill mi? 28 kill mi? Kardeş biz tabancası 36 kill alıyoruz. Hayırdır? Oha! 1094'e sekmeme bak. Bu arada gördünüz mü? Bak şimdi haritanın üstünde. Bir dakika, haritada adamların yerleri gözüktü. Bak şimdi yakalayabilirsem göstereceğim. Hadi göster onu bana. Aha! Yok lan, adamların yeri değilmiş. Bunlar ne böyle? Nokta nokta. Kutu mu acaba o da? Bilmiyorum. Bunlar artık iyice zıvarmayı açmış abi. İyice delirmiş bunlar. Kardeş biz de bu oyunu oynuyoruz be. Bak bomba yazdı orada. Bak burada da arkadaşı kurtarıyor yazdı. Bak bak oha. Aa, ben böylesini ilk defa görüyorum. Bu video boyunca bunu demiş olabilirim ama gerçekten çok ilginç şeyler gördüm bu videoda. Bak kaç kaç dedi. Aa o da iyiydi lan, speed vardı onda da. Bu serinin adı ne olsun? Hileler yarışıyor mu olsun yoksa mı olsun? Bence bu olsun ama siz bunu yorumlara yazmayın. Ben de mikrofonum kapalı söyledim. Hileler yarışıyor olsun. Alay etme. Belki çocuk yeni başladı. Şu çocuk yanındaki çocuktaki şeref sende olsaydı keşke. Ah. Ben sinirleniyorum. Vallahi ben... Oo! <laughs> Abi çok mutlu oldum ya. Arkadaş bu videoyu ben atlaya atlaya izledim. Daha 2 dakikalık daha izleme kısmı vardı ama sinirlerimi artık kontrol edemiyorum. Gerçekten küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. O yüzden bu videoyu sonlandırıyorum. Bu videoya sağlam bir like istiyorum çünkü hileler yarışıyor ya da yeni bölümünü istiyorsanız bu videoya sağlam bir like istiyorum. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok çok iyi davran. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.